Geçmiş olsun. Biz imkanlarımız ölçüsünde elimizden gelen desteği vermeye çalıştık. Ukrayna'dan çok vatandaşımızı çıkarttık. Pasaportsuz adam aldığımız oldu. Gücümüz buna yetti. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti her zaman için sizin yanınızdadır. İmkanları ölçüsünde vatandaşlarını tahliye etmeye çalıştı. Yolunuz açık olsun. Allah savaş göstermesin. Kendinize çok iyi bakın. Devletimiz sizi seviyor. Hadi iyi yolculuklar. Geçmiş olsun. Biz imkanlarımız ölçüsünde elimizden gelen desteği vermeye çalıştık. Ukrayna'dan çok vatandaşımızı çıkarttık. Pasaportsuz adam aldığımız oldu. Gücümüz buna yetti. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti her zaman için sizin yanınızdadır. İmkanları ölçüsünde vatandaşlarını tahliye etmeye çalıştı. Yolunuz açık olsun. Allah savaş göstermesin. Kendinize çok iyi bakın. Devletimiz sizi seviyor. Hadi iyi yolculuklar.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.